Tekrar merhaba.
Merhaba hocam.
Bugün kaçıncı günümüzdeyiz?
Üçteyiz bugün hocam.
Mehmet kardeşim İstanbul'dan.
Üçüncü gün. İstanbul'da. Aynen.
Evet, ne yaptık üç gün boyunca? Nasıl geçti? İlk geldiğinle şimdiki arasındaki ne fark görüyorsun?
Vallahi hocam ilk geldiğimiz gün işte kondansatördü, dirençti, kapasitördü, diyottu, bunlar ne yapar, ne eder, ne gibi işlemler yapar bunları gördük. Bunlar nasıl işler, görevleri nelerdir bunları gördük.
Evet.
İkinci gün şema. Şemanın içindeki açılımlar nedir? Oradaki yazılanlar. Daha önce boş boş baktığımız şeyleri daha düzgün anlamaya başladık artık rahat rahat. Yani ilk günden bugün üçüncü gün çok çok daha farklı. Yani baya baya bir şeyleri artık anlamaya başladık. Yani ben, benim için çok çok fark etti. İlk, ilk, ilk günden.
Ki daha pratiğe geçmedik. Şu an sadece teorideyiz.
Geçmedim sadece. Sadece şu anda ölçüme geçmedik.
Tanıyoruz. Daha ölçüme geçmedik. Sadece nasıl ölçeceğimizi, neler yapacağımızı, nasıl ilerleyeceğimizi, basamakları gördük.
Aynen. Aynen.
Şimdi şemayı bitirdikten sonra artık pratikte de başlayacağız nasıl hareket edeceğimize. Nasıl bir şeylerin değiştiğini gördün mü?
Vallahi ben, ben de yani ilk günde aynı, bugün üçü, birinci günde üçüncü gün arasında çok çok büyük fark var.
Yani
Değil mi?
değil mi?
Daha önce şemaya baya baya çok boş bakıyordum.
Ki bayağı da izliyordun sen video galiba, anladım.
İzlediğim halde rahat rahat yani şu anda bir şey yapabiliyoruz. Ama üç günün arasında çok çok büyük fark var yani.
Eyvallah.
Eyvallah.
Teşekkür ederiz. Samet abimiz.
Evet Mustafa Hocam.
Aramıza nereden katılıyordun abi?
Bursa'dan geliyoruz.
Bursa'dan geliyorsun. Tekrar hoş geldin abi.
Teşekkür ederim. Şimdi şu ana kadar neler yaptık? Ee, daha önceden de izliyordum zaten. Sürekli Facebook'tan takip ediyordum.
Eyvallah abim.
Ee, şimdi ilk gün temel elektronikten başladık. Parçalardan, ölçümlerinden, ne iş yaptığından, nerelerde kullanıldığından, ee, nasıl arızalarını tespit edeceğimizden, kısa devrelerinden. Sonra bir miktar şemadan başladık. Şemadaki terimler, hangi hatlar nerelere gidiyor? Daha önce arkadaşın dediği gibi ezbere baktığımız yerler, kodları, açılımları.
Evet.
Yavaş yavaş Z X P'den de çalışmaya başladık. Tabii ki ilk günle bugünün arasında fark var.
Evet.
Mutlaka çok fark var. Bittiğinde çok çok daha fark olacağını düşünüyorum ben. Daha tekniğe geçmedik. Ölçümlere geçmedik.
Evet.
Efendim, sök taklara geçmedik daha. Ondan sonra bir takım e, Z X P üzerinden ölçümler yapacağız. Voltaj ölçümleri, halt ölçümleri. Böyle böyle ilerleyeceğiz. Daha bir ile üçün, üçüncü gün arasında çok fark var. Daha da çok şeyler olacak.
Eyvallah abim. Bir abimiz daha var. O konuşmak istemiyor. Tokatlı abimiz bizim.
Şu an.
Çekeyim mi? Yandan şöyle alayım mı?
Şu an biraz başım ağrıyor ondan.
Tek göz alayım mı? Şöyle.
Tokat'tan da ee, Sarp kardeşimiz var. E tabii ki şu an daha ilk üç günümüzdeyiz. İlk üç günümüzü teoriyle doldurduk. Ondan sonra ne yapacağız? Pratikte yapı taşlarını oturtturacağız. Yapı taşlarını oturtturmaya başladıktan sonra bu sefer beraber bakacağımız cihazlar var. Tamire bakacağız beraber. Nasıl ilerleyeceğimizi göreceğiz. Darbe kontrolleri, işte sıvı kontrolleri, bunları göreceğiz. Biraz daha püfleri göreceğiz. Burada ölçümlerde ilk teoride ne yaptık? Ölçüm yaparken de en rahat, en kestirme, kolaydan nasıl ölçüm yapıp arızaya en çabuk nasıl yaklaşabiliriz? Bunu gördük. Ee, nasıl gidiyoruz Allah'ın izniyle? İyi gidiyoruz.
Gayet güzel.
Dolu dolu gidiyoruz.
Daha dolu gitmek istiyoruz. Daha dolu gitmek istiyoruz çünkü heyecan verici.
Daha dolu gideceğiz. Gideceğiz. İlk, ilk zaten bu beş gün, ilk beş gün biraz böyle harala gürele gider. Ondan sonra bir sakinleyeceğiz. Daha böyle oturaklı, daha randımanlı, daha oturaklı gideceğiz. Önemli olan bizim için ilk üç gün. İlk korktuğumuz şeyler şimdi bize daha kolay gelmeye başladı.
Daha kolay. Sindirdikçe daha kolay.
Daha sindirilebilir gelmeye başladı. Var mı bir memnuniyetsizliğimiz?
Şükür Allah'a yok hocam.
İyi değil mi? Dolduruyoruz keselerimizi inşallah. Cümleten teşekkür ediyorum. Sağ olun.